Çekim 64. Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Melda Uler.
Melda, havuz da orada, çocuk bölümü bayağı büyük.
Evet.
Yani ben şimdi bu daireyi satın aldım. Evet, burada bir sauna görüyoruz.
Alanımız.
İzmir Körfezi önümüzde şu anda. Salon bölümümüz böyle. Güzel bir dekorasyon var, farklı.
Evet. Evet. Yani şurada herhalde haftanın 7 günü ben full yemek yapabilirim. Şansımız evet, hava da çok güzel bugün.
Çekim 64. Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Melda Uler.
Bugün yeni ekip arkadaşımız Melda ile bir çekim yapacağız. Değişik, ilk defa çekeceğiz bu arada daire.
Evet. Daire.
Biz hep villa çektiğimiz için bayağı değişik olacak bir daire çekimi yapacağız. Bir de öyle bir manzara göreceksiniz ki muazzam. Evet Melda'cığım, başlayalım mı? Anlat bakalım bize.
Evet, bir an önce başlayalım.
<laughs>
Burası sitemizin girişi ve burada ilk bizi karşılayan güvenliğimiz var.
Melda, İzmir Körfezi'ni görüyorum.
İnanılmaz, inanılmaz bir manzara var burada.
<laughs> Şimdi Narlıdere'nin bu bölgesinde hep yüksek bloklar görüyoruz, siteler görüyoruz.
Evet.
Narlıdere'nin aşağı kesimi zaten yerleşim alanı, burası daha sonra gelişmeye başladı.
Aynen, aynen.
Bayağı yüksek bloklar var burada.
Evet, yüksek bloklarımız var fakat burada en güzel tarafı evin manzarası. Yani işin stresinden gelince burada bu balkon ve salon, mutfakta göreceksiniz evin içine girdiğinizde. Manzara gerçekten çok keyifli ve bence günün bütün stresini atacak gibi de gözüküyor.
Evet. Çok da şehir merkezindeyiz. Önce konum olarak söyleyelim.
Aynen öyle.
Narlıdere çevre yoluna buradan yakınız zaten.
Evet.
İzmir'in birçok noktasına hızlıca gidebileceğimiz bir lokasyondayız.
Hı hı. Evet.
Birçok alışveriş merkezi, alışveriş imkanı, her yere yakınız. Şimdi evimize sanırım asansörle iniyoruz.
Evet, buradaki asansörle iniyoruz.
Tek bir blok değil mi?
Tek bir blok.
Tek bir blok, evet.
Güvenliğimiz bizim asansörümüzü o yönlendiriyor. Zaten aşağı indiğimizde de göreceğiz. Diğerden de bir kapıdan geçeceğiz.
Evet.
Sürekli bir güvenlik var burada.
Güvenlik yönlendiriyor. Hemen bu bölümde de katlı otoparkımız var.
Kapalı, evet. Katlı otoparkımız var.
Ev sahipleri bunu kullanıyor.
Evet.
Misafirler dışarıdaki alanı kullanıyor. Direkt bloğumuza geçiş yapmış oluyoruz.
Aynen. Evet.
Güzel.
Evet.
O zaman ne yapalım? Asansöre binip eve doğru gidelim mi?
Evet.
Daire gezeceğiz.
Aynen öyle.
Değişik. <laughs>
Çok güzel bir daire gezeceğiz.
Evet, binanın ana girişi.
Evet. Bir de dairemizi gezmeye başlayalım bence.
Hadi bakalım, başlayalım. Şimdi kapımızı kapattık.
Güzel bir girişimiz var. Aynı zamanda burada 3 kapaklı bir dolap yapılmış ve gayet de kullanışlı, vestiyer olarak kullanılabilen.
Güzel bir vestiyer olmuş. Evet, burada aşağıda tüm güvenlikle irtibatı sağladığımız sistemimiz de burada zaten.
Evet, kamera sistemimiz var. Aynen.
Şimdi salonumuza doğru, evet, salonumuza doğru ilerleyelim.
Peki, karşıda hemen salonumuz var. Peki, tabii eşyalı bir ev görüyoruz yine. Eşyalı evi gezmek de daha keyifli oluyor.
Aynen öyle, çok keyifli.
<laughs> Boş olduğu zaman
Şuradaki manzara bence en keyifli bölümü <laughs> salonun.
bölümü. <laughs> Gerçekten tüm İzmir Körfezi önümüzde şu anda. Tam karşıda Özdilek'in olduğu otel var.
Evet.
Tam karşısı zaten Karşıyaka'ya kadar görüyorum. Çok iyi manzara. Muhteşem.
Otobanda geçen arabaları görüyor musun? Ne kadar kalabalık oldu artık İzmir.
Evet, gerçekten haklısın. Pekala, salon bölümümüz böyle. Güzel bir dekorasyon var, farklı.
Evet. Evet.
Şöminemiz bu elektrikli sanırım.
Elektrikli, evet.
Elektrikli şömine. Üzerinde hemen yine televizyonu.
Aynen.
Güzel bir alan olmuş. Büyük bir salon.
Güzel bir mimar tarafından zaten.
Daire açısından baktığımızda büyük bir salon.
Aynen.
Pekala, o zaman yan tarafa balkona bir çıkalım.
Şimdi buradan balkona geçelim mi? Balkonu ben çok seviyorum. O yüzden önce bir balkon yapalım.
Evet.
Evet.
Tabii oturma grubu keyifli bir şekilde buraya konmuş.
Evet. Bakar mısın Nilay'cığım şuraya?
Hava da güzel.
Şansımız evet, hava da çok güzel bugün.
Deniz sakin, durgun. Hava biraz şey tabii böyle, nasıl diyeyim, nemli, belli karşıda görünen. Ama yani Bayraklı, Bornova, Karşıyaka, Karaburun'a doğru her yeri görüyorum ben şu anda.
Evet, bir de bence burası akşam da çok keyifli olur. Bütün ışıklar yanınca, evet.
Şıkır şıkır karşıda değil mi? Bir de evet, yine sessiz bir ortam, sakin bir ortam.
Evet, akşam da çok keyiflidir tahmin ediyorum.
Öyle değil mi?
Evet, çok sakin.
Hı. Peki,
Burası günün yorgunluğunu, stresini atmak için bence çok keyifli bir ev.
peki ne kadar metrekare evimizde Melda?
210 metrekare Nilay'cığım. 4+1 zaten dairemiz. Şimdi yavaş yavaş gezince de göreceğiz.
Biliyor musun? Biliyorsun zaten de yani sürekli aslında villa tanıtımı yapıyoruz. Ve bölgemizde ama sürekli villa yerleşimi olduğu için böyle yüksek kata ne zamandır çıkmamıştık.
Evet, evet, evet. Hı hı. Aynen.
Güzel oldu. Ama metrekare anlamında da bakarsan Melda'cığım villa metrekarelerinden bile büyük.
Büyük, büyük, aynen büyük.
Birçok <laughs> bizim gezdiğimiz. Yani daha büyük.
Bir şey itiraf etmek istiyorum. Ben normalde yemek yapmayı hiç sevmiyorum ya. Yani şurada herhalde haftanın 7 günü ben full yemek yapabilirim. Yani şu manzara eşliğinde.
Yine harika manzara var değil mi?
Evet.
Güzel bir mutfak alanı, bir daire anlamında baktığımda çok çok şık.
Çok şık yapılmış bence.
Ada konmuş yine.
Evet.
Karşılıklı mutfak dolapları, hemen üstte aspiratörü falan beyaz. Hakim zaten her yerde. Gri ile beraber, antrasit daha doğrusu beraber.
Evet.
Çok güzel bir mutfak alanı olmuş. Mutfak ve salon zaten yaşadığın alan manzaraya hakim.
Yaşadığımız alan.
O yüzden çok başarılı.
Aynen öyle.
Yatak odaları o zaman arka doğaya, ormana hakim diyebiliriz.
Arkaya. Evet. Bu evin bir de tek güzel, yani bence tek güzel demeyeyim, yanlış kelime kullanmayalım.
Bu evde bütün odalar aydınlığa bakıyor. Yani karanlık odamız yok.
Evet.
Genelde biliyorsunuz apartman dairelerinde bir oda mutlaka karanlığa bakar.
Hı hı.
Bu odada hiçbir şey yok.
Burada öyle bir şey yok. Her tarafı açık çünkü.
Her tarafı açık.
Her tarafı açık olduğu için.
Yani alt katlarda var karanlık oda. Bizim 7. kat olduğumuz için 9 katlı bir binadayız bu arada.
Evet. Güzel Franke'nin de ürünleri tercih edilmiş.
Aynen. Evet.
Bayağı da bir dolap alanı dediğim gibi var. Mutfak çok önemli. Kadınlar için çok önemli.
Aynen. Aynen öyle.
Bir de dediğimiz gibi biz eskiden birçok eşyalarımızı hani salonda da kullanıyorduk. Yani salon büfelerinde ama artık onu biraz kaldırdı herkes.
Evet. Evet. Kaldırıldı. Evet.
Bütün eşyalarımızın mutfakta olmasını istiyoruz.
Özenle yapılmış, şık bir ev yapılmış bence.
Hı hı. Devam edelim mi?
Evet edelim. Burada klimamız da var.
Mutfağa bu arada iki... Ha evet, Mitsubishi'nin klimaları tavan tipi.
Klimamızı da gösterelim. Evet, odalarda.
Bir de mutfağa iki girişim var benim.
Evet, bir salondan bir de ana giriş, yani kapıdan girdikten sonra bir girişimiz var burada.
Salondan geliyorum. Hı hı. Evet.
Böyle devam edelim biz.
Tamam, devam edelim. Şimdi o zaman arka tarafa doğru geçiyoruz. Evet.
Burada bir tane böyle oturma alanımız dediğimiz, rahat çalışabildiğimiz bir odamız var.
Hı hı. Evet. Dinlenme odası, çalışma odası, her türlü olabilir.
Evet, aynen.
Dediğin gibi yere kadar camlarla aydınlık, aydınlık bir oda.
Evet, ferah aydınlık burası da.
Hemen sürgülü.
Burada Nilay'cığım sürgülü
Aa, tamamen çamaşır kurutma makinesi ve tüm deterjanlar buraya toplanmış.
kiler, kurutma makinesi ve en sevdiği bayanların bu deterjan ve diğer şeyleri ortada bulunmama adına yapılmış çok güzel bir dolap sistemi var.
Depolama alanları.
Ve bir kiler olması da çok iyi.
Kadınlar için böyle yerler çok değerli. Çok avantajlı kesinlikle.
Burada da misafir odamız var.
Misafir yatak odası diyoruz.
Evet, misafir yatak odamız var.
Güzel tonlar. Koyu renk çok seviyorum. Benim kızım da seviyor. Simsiyah çok sever.
Evet, şuradaki manzara da gene aynı.
Evet. Evet. Arkada tabii siteler, yüksek katlar bahsetmiştik zaten ve o arada yeşil alanlar gayet güzel.
Evet. Uyanınca bir de mesela yeşillik görmek de beni çok rahatlatıyor.
Hı hı. Ama ne kadar sessiz yine değil mi?
Evet, sessiz.
Misafir için de oldukça büyük bir yatak odası.
Evin metrekaresi büyük zaten.
Evet. Dedim ya başta da hani villaların metrekarelerinden büyük.
Yani kullanışlı. Evet.
Her odada da gördüğüm kadarıyla klima da görüyorum ben. Hepsinde var sanırım.
Evet, her odada yapılmış.
Burası o zaman genel bir banyo sanırım değil mi?
Evet, aynen. Evet.
Evet, şöyle bir bakıyoruz.
Tabii.
Hoş tonlar olmuş değil mi? Yine beyaz, antrasit, kahve tonlarıyla gitmiş. Duş da var. Genel banyomuz burası.
Genel banyomuz burası.
Evet, Vitra'nın ürününü görüyorum burada. Hoş bir banyo olmuş. Güzel bir banyo olmuş. Burada kapı tonları da, bunlar da güzel.
Evet.
Evde açık renkler daha hakim. Şu bölümler de güzel olmuş.
Burası.
Aslında belki bir tablo koyma yeri olarak değerlendirilebilir. Burası bir minnak odamız.
Evet, bir prenses odamız.
<laughs> Bir prenses odamız. Evet.
Burası da aynı şekilde.
Hı hı.
Ve buradan küçük bir balkonumuz var. Gene burayı istediğiniz gibi kullanabileceğiniz bir alan.
Hı hı. Metrekareler güzel odalarda. Hı hı. Yine klimayı da görüyorum. Hepsinde var belli ki.
Her odada
Hı hı. Isıtma ne burada? Onu hiç konuşmadık.
doğalgaz.
Doğalgaz var. Ha, harika. Yerden.
Isıtma doğal. Evet, yerden ısıtma.
Petek görmüyorum. Yerden ısıtma.
Yerden ısıtma.
Harika.
Her oda gördüğünüz gibi zaten güneş alıyor.
Doğalgaz. Buraya ulaşım var değil mi? Yani bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim.
Şu an otobüsü gördüm zaten.
Evet, sitenin önünde bir otobüs durağımız var.
Tam
371 numaraymış. Ben de sizleri beklerken gördüm.
<laughs> Evet, tam sitenin girişindeydi durak.
Evet.
Evet, doğru söylüyorsun. Biz de gördük.
Pekala. Bu üçüncü odamızdı.
Bu dördüncü son odamız, ebeveyn banyolu yatak odamız. Işıkları açıyorum. Nilay'cığım, burada da gayet güzel, tertemiz. Diğer tonlarda ebeveyn banyosu, evet.
Burası ebeveyn banyosu. Aynen. Diğer banyoya benziyor. WC alanında da güzel bir uygulama geçmiş. Farklı birkaç ton ama hepsi birbirine uyumlu olmuş.
Aynen.
Güzel olmuş. Burası ebeveyn odası ve ebeveyn tabii ebeveyn de kendini denize vermiş.
Evet.
Yani yaşam alanı ve evet.
Dediğim gibi odaların hepsi ön tarafa bakıyor, arka taraflarda yeşilliğe bakıyor. Yani hiçbir karanlık alanımız yok.
Evet ve burada yine bir balkon var.
Burada da bir balkon keyfi.
Güzel.
Buradaki manzara da aynı şekilde.
Güzel. Hı. Tabii ki zaten yandaki balkonun devamındayız.
Evet.
Salonun yanındaki odadayız aslında.
Evet.
Üç odamız ön tarafta.
Evet.
Üç odamız arka doğaya doğru hakim.
Burada ayrıca özel tasarlanmış giyinme odamız var.
Evet, bu bölümde şu anda görüyorum onu. Giyinme odası bu bölümde.
Evet.
Gayet yeterli bir alan.
Evet.
3 büyük geniş kapaklı. Yani 8 kapaklı gibi düşünebiliriz bunları.
Bayanların en sevdiği alan bol dolap.
Bol dolap. Ama çok ihtiyaç değil mi?
Evet. Hani kıyafet, çanta hiçbir şeyin sığmayacağı.
Aynen. Yani maalesef öyle artık ne kadar olsa o kadar doluyor. Sanki ben öyle görüyorum.
Evet. Sürgülü kapımız var burada da tekrar.
Evet, giyinme odasında. Gayet güzel.
Evet.
Pekala, gayet güzel. Çok hoş. Yani dairede hiç gezmiyorduk. Benim çok hoşuma gitti daire gezmek.
Değil mi?
Dümdüz merdiven yok evin içerisinde.
Böyle manzara daireleri seviyorum. Aydınlık daireleri seviyorum.
Yani tabii ki burada çok yukarıdayız. O yüzden bu evin zaten inanılmaz bir manzarası var.
9 katlı Nilay'cığım. Gerçi evet.
Gerçekten muhteşem bir manzara var. Evde eşya, renkler, uyumlar, hani yer zeminleri hepsi birbirine de oldukça uyumlu olmuş.
Zevkli yapılmış.
Güzel bir daire olmuş. Ne kadar yaklaşık bu daire? Kaç yıllık yani? Yeni o ama kaç yıllık?
I don't know.
I don't know.
I don't know.
I don't know. Hemen öğrenip size dönüyor.
Kes.
Ha, hayır, hemen öğrenip size dönüyoruz.
Mustafa Bey.
A few moments later.
Nilay'cığım, tamamıyla heyecandan unutmuş olduğum bir şey.
Olur öyle şeyler.
7-8 senelik bir binamız.
Hı hı. Yeni bir bina sayılır.
Yeni bina.
Evet, yeni bir bina. Belli zaten. Hani yapılan uygulama, herhangi bir içeride restorasyon olmamış. Bütün binalar, evet, bütün daireler bu.
Hayır, hayır. Evet.
Kaç daire var?
18.
18 tane dairemiz var. Peki, şimdi biz bir daire gezdik ama burada sanırım bir takım sosyal aktivite alanlarımız da var.
Evet. Havuzumuz var. Saunamız var.
Çok güzel. Binada. Hı hı.
Binada hepsi, yani buradan mesela çıkmadan spor yapmak isteyenler ve spor salonumuz var. Özellikle çalışanlar için buradan spor salonuna gitmek, hele spor yapmayı sevmeyenler için <laughs> özellikle bence apartmanın altında böyle bir tesisin olması çok güzel, iyi düşünülmüş yani.
Hı hı. Tabii ki. Bunlar çok avantajlı şeyler.
Sauna var ve havuzumuz da var. Onları da tekrar gezelim.
Hadi onlara da bakalım mı?
Evet, onlar da güzel gezmesi.
Hadi.
<laughs>
Hadi bakalım o zaman, oraya da bakalım. Evet Melda'cığım, şimdi en alt kata geldik.
En alt kat. Eksi 2'deyiz.
Havuzumuzun bulunduğu.
Evet.
Evet. Ha hemen. Hadi geç.
Aa, evet, hadi.
Hadi.
Çok severdim.
Sever misin?
Evet.
Yani ben şimdi bu daireyi satın aldım. O zaman burada masa tenisimi oynuyorum. Burada ne var? Sauna var. <laughs>
Evet.
Pekala, burası aktivite alanı.
Evet, aynen. Şurası sauna alanımız.
Masa tenisi. Evet, burada bir sauna görüyoruz. Güzel.
Burada da giyinme odalarımız, soyunma odalarımız ve evet.
WC'ler, duş falan onlar var. Tabii duş oldu, havuz olduğu için.
Evet.
O zaman bir de öbür tarafta spor yapabileceğimiz, spor aletlerinin bulunduğu bir
Evet. Ve oradan da havuza çıkışımız var.
spor yapabiliyorum.
Evet.
Ya böyle daire yaşamlarının da bu güzellikleri var. Gerçekten hani bir içerisinde bayağı büyük bir havuz.
Buradan havuza çıkışımız.
Yaz döneminde muhtemelen aktif olan bir havuzumuz var burada.
Evet. Aman Nilay, dikkat et şimdi.
Edeyim. <laughs> Burada bir çocuk parkımız var. Melda, havuz da orada çocuk bölümü bayağı büyük, bir 120 metrekare gibi mi diye şöyle bir göz lazeriyle <laughs> ölçtüm ama muhtemelen yükseklikte 1,40 zaten sitelerde olması gereken.
Evet. Güzel, keyifli. Bence ideal de bir havuz yapılmış.
Evet.
Yani oturan zaten 18 tane olduğundan havuz da çok keyifli.
Hı hı.
Spor salonundan çıkmamız çok güzel bence ve sol tarafta oyun parkının olması.
Evet, çocuklar için.
Burada gün geçirmek çok rahat ve güzeldir.
Hı hı. Evet, çok güzel. Bir daire alıyorsun. Satılık dairemiz.
Evet.
Hı hı. Bir daire satın alıyorsun. İçinde bu avantajların da var.
Evet.
Çok da şehrin merkezindesin ve her şeyden öncesi bence bu evin en güzel yanlarından biri harika manzaram var. Çok güzel bir manzara var. Evet Melda'cığım, o zaman ne yapıyorum? Kapatıyorum artık. Güzel bir daire gezdik. Değişiklik oldu bizim de içinde.
Evet, çok.
Sürekli villa geziyorduk çünkü. Ben Nilay Cihan.
Ben Melda Uler.
EPA İnci Urla'dan hepinize yeniden görüşene dek sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Metrekareli takip et, yorum yap, <laughs> beğen. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.